Kerem komiser şehre saldırıyor ve tüm evleri patlatıyordu. Tank ile patlattığı her ev kullanılamaz hale geliyordu. Resmen şehir yerle bir olmuştu.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Kafayı mı yedin Kerem komiser, dur! Kaçmam lazım buradan, öldürecek bu hepimizi. Fakir buradayım. Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz zengin de Kerem'i durdurmamız lazım.
Oğlum patlatmadı ev kalmadı, şu binaya bak.
Kerem komiser Kemal'i öldü sandığı için şehre saldırıyor. Oysa ki Kemal yaşıyor. Onu durdurmamız lazım. Siz Kemal abimi öldürdünüz. Ben de bu şehri başınıza yıkacağım.
La Kerem komiser ne yapıyorsun oğlum sen?
O zengin ve fakir Kemal abimi öldürdü. Ben de bu şehri başınıza yıkacağım.
İyi de bizim ne suçumuz var oğlum, bırak bizi.
Sizin bir suçunuz olmayabilir ama bu umurumda bile değil. Hepiniz öleceksiniz. Kemal abimi öldüren zengin ve fakirden intikamımı alana kadar durmayacağım. Herkes bunu böyle bilsin. Zengin de fakir de ölecek. Ve karşıma bana engel olmaya çalışan birileri çıkarsa onlar da ölecek.
Fakir bak, şehir zaten savaş alanına döndü. Apartmanlar, evler yıkıldı. Kerem komiserle savaşmamız lazım artık. Onu durdurmanın tek yolu bu.
Zengin Kerem komiserle şehrin içinde savaşırsak şehrimiz daha çok parçalanır. Etrafı patlatmaya da devam ediyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ya fakir, şehir mi kaldı ortada? Şuna baksana. Eğer ki Kerem komiseri durdurmazsak tüm evleri patlatacak.
Ne yapacağız peki? Bir fikrin var mı?
Babacığım benim bir fikrim var. Bir kule inşa edeceğiz ve Kerem komiserle bu şekilde savaşacağız.
Evet, iyi fikir.
Kerem komiserle anca bu şekilde savaşabiliriz. Yoksa tank atışlarını asla durdurmaz.
Fakir yapalım bunu. Kuleden kuleye savaşmak daha rahat olur bizim için. Yani bu şekilde kaçmaktan iyidir.
Tamam o zaman yapalım. Kuleden kuleye savaşacağız. Yapacak bir şey yok. İşte dev kulemiz hazır. Hüsamettin bu kocaman bir şey oldu.
Fakir bu kule anca işimizi görür. Çünkü Kerem komiserin kulesinin de farklı bir yanı yok.
Neyse neyse saldırılara hemen başlıyoruz.
Ne yapacağız fakir? Karşıdan karşıya ok mu atacağız birbirimize? Yani bu şekilde nasıl savaşabiliriz ki? Silahımız yok, bir şeyimiz yok. Nasıl saldıracağız Kerem'in kulesine?
Zengin bu kadar emin konuşma. Nereden biliyorsun silahımızın olmadığını? İşte silahlarımız geliyor.
Hı?
Bunlarla savaşacağız. Hazır mısın zengin? İşte gidiyor. Bakalım mancınıklarımız karşısında durabilecek mi? Sizin mancınıklarınız var da benim yok mu? Bakalım kim kazanacak? İşte alın bunu.
Kerem, işte buradasın. Kardeşim ben geldim. Kerem sana diyorum.
Hı? Kemal abi sen ölmedin mi?
Hayır Kerem, zengin ve fakir beni şehir dışında bir hastanede tedavi ettiriyordu.
Ben seni öldü sanıyordum Kemal abi, o yüzden şehre saldırdım. Senin intikamını almak istedim. Şuna baksana, sırf senin için.